Evrendeki hız. Eğer gezegenlerin dönüş hızları biraz daha yavaş olmuş olsaydı, o zaman bu gezegenler hızla Güneş'e doğru çekilirler ve sonunda Güneş tarafından büyük bir patlamayla yutulurlardı. Tabi bunun tersi de mümkün. Eğer gezegenlerin dönüş hızları daha hızlı olmuş olsaydı, biraz daha hızlı olmuş olsaydı, o zaman Güneş'in çekim gücü onları tutmaya yetmeyecek ve gezegenler uzaya savunacaklardı. Ayrıca burada söz konusu dengeler son derece önemli. Çünkü gezegenlerin Güneş'e olan uzaklıkları ve aynı zamanda kütleleri birbirinden çok farklı. Bundan dolayı hızları da, dönüş hızları da birbirinden farklı olmak durumunda. Rabbimiz yarattığı tüm yaşamsal faaliyetler için muhteşem bir hız verilemiştir. Allah'ın dilemesiyle her an oluşan bu hız sayesinde tüm evren varlığını devam ettirir. Allah'ın yarattığı tüm canlılar üzerindeki sonsuz gücü hatır süresinde çökebilebilir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sınır. Şüphesiz Allah gökleri ve yeri, zeval bulurlar diye her an kudreti altında tutuyor. Andolsun eğer zeval bulacak olurlarsa kendisinden sonra artık onları kimse tutamaz. Doğrusu Allah Halim'dir, bağışlayandır.